Günaydın arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Bizi soracak olursunuz. Allah şükürler olsun. İyiyiz. Daha yeni uyandık. Şimdi hemen mutfağa geçeceğim arkadaşlar. Bütün mutfak eşyalarını yıkayacağım. Güzelce dolaba yerleştireceğim. <clears throat> Bir mutfakla başlamayı düşünüyorum. Ondan sonra Savaş bugün dolapları yapacakmış. Yavaş yavaş çamaşırlarla başlarım. Ondan sonra havluları falan banyoya koyarım diye düşünüyorum. Minik farem burada. Elinde ilaç var ama zaten kapalı ağzı. Verir misin anneciğim? Tamam anneciğim. Bunu yerine koyalım. Böyle her yeri dağıtıyor. Bundan önceki video aslında sabah yükleyecektim arkadaşlar ama maalesef istediğim gibi gitmedi her şey.
Kızım, aşkım buraya gelir misin lütfen?
Bak.
Şimdi aufstehen. Şey tutup kalkıyor.
Kalkar aşkım.
Ya düşerse hocam.
Ya ama öğrenmesi lazım. Düşe kalka öğrenecek.
Düş kızım.
Plastik var ya yerde, bir şey olmaz. Ne diyecektim? Bir şey diyordum ya. Aynen, istediğim gibi olmadı. Zamanla vakitten olmadı işte. O yüzden bir daha asla söylemeyeceğim. <laughs> Sabah ya da akşam yayınlayacağım. Çünkü hiçbir zaman belli olmuyor. Arkadaşlar şimdi oldu 3 gün evde kalalı. Bayağı bir nasıl diyeyim, çok güzel, huzurluyuz. Mis gibi uyuduk. Gerçekten evimizi çok sevdik. Savaş, senin için nasıl?
Çok ya ben de
Nein, schlafen, hani hast du dich wohlgefühlt, yani iyi miydi?
ben daha ben nasıl diyeyim uyuyamadım ki. Ben hala ölü gibiyim. Ben bir gün uyumak istiyorum yani. Bugün kaç uyudum?
Kendine diyorsun.
Bir 5 saat uyudum.
Kendine diyorsun.
Kendim etmiyorum. Kendim ettim, kendim buldum.
Akşamlara kadar eşya taşıyorlar. Saat 4'te başlıyorlar eşya taşımaya. Ondan sonra oluyor sabahın 3'ü 2'si. Sonra yorgunum. O zaman kalkın sabah. Bak bakalım Allah size nasıl güç veriyor. Sabah nasıl hallediyorsunuz.
Maçım vardı, maçım.
Sonra bir de maçlara gidiyor arkadaşlar. 2 gündür maçlara gidiyor. Ondan sonra yorgunum, yorgunum. Yani taşınma şeyinde bile maça gidiyorsun.
Maçım var. Gol atmam lazım.
Selen'im arkadaşlar çok güzel uyuyor. Allah'a şükürler olsun. Ne yapıyorsun ya ben? <laughs> Dolap taşıyorum. Selen'im Allah'a şükürler olsun çok güzel uyuyor, ediyor. Bilmiyorum yani alıştı diye düşünüyorum. Böyle çok böyle nasıl diyeyim, benimsiyor yani evi. Böyle yabancı gibi gelmiyor.
Ne oldu?
Yok bir şey. Niye geliyorsun ki sen?
Gelirim. Dün arkadaşlar bulaşık makinesini güzelce silkeledim, çıtladım. Ondan sonra ilaçlarını doldurdum. Bu ilaçla da temizledim. Sıcak su, yani sıcak şey ayarladım. Güzelce bir mis gibi oldu. Şimdi işte benim eşyalarımı koyacağım, yıkanacak. Hiçbirini elimle yıkamayı düşünmüyorum arkadaşlar. Çünkü o kadar yapacak zaten işlerim var. Yani burada durup da mutfakta oyalanmak istemiyorum. Yavaş yavaş işte halıları falan koymak istiyorum. O yüzden koyacağım, bekleyeceğim bitene kadar, ondan sonra çıkaracağım. <laughs> Aşkım, kaşıkları nereye koydunuz?
Arkadaşlar saat şu an 12. Biz durmadan devam ediyoruz. Bakın burası dop doluydu ve çoğu şeyi hallettik. Savaş da şimdi kendi eşyalarını boşaltıyor ediyor. Sonra bebek arabasını da aşağı götüreceğiz. Tezgahın üstünü bir temizleyeceğim. Edeceğim. Çamaşır makinem de takıldı, çamaşırlarımı yıkayabileceğim yarın. Bugün yapmayacağım çünkü her an uyumaya gidebilirim. O yüzden makinenin içinde kalır. Onu da istemiyorum. Böyle yani. Şimdi ben de şu kutumu boşaltıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bunlar askı gerekiyor ve askılarımız eski evde, daha onları yarın almaya gideceğiz işte. O yüzden böyle bir hepsini askıları takacağım. Yani askıya koyacaklarımı hepsini şey yaptım. Böyle bir koydum. Şimdi böyle ev kıyafetlerimi ayarlıyorum. Burada biraz oturacağım çünkü ayaklarım artık hissetmiyorum. Öyle gibiyim var ya. Ama Allah'ın izniyle bittik sayılır ya vallahi. Arkadaşlar yemin ederim size yaklaşık 30 tane kartonumuz vardı. Ve resmen şu an sadece saysam saysam 7-8 tane var galiba, öbür odalarda da sayarak aynen. Yani bayağı bir karton çıkardık ettik. Ortalığı açtık. En çok karton zaten mutfakla şeydi. Neydi? Kıyafetlerdi. Yani dolaplar işte hemen kurulunca hemen her şey halloluyor. Bu arada bütün çamaşırları hızlı hızlı bir şekilde böyle yapıyorum. Çünkü çamaşırlar için güzel düzen şeyler daha düşünmek istiyorum. Bir şeyler yapmak istiyorum. O yüzden böyle hızlıca bir koyuyorum ki ev bir açılsın, bir düzen hani oluşsun ki sonra zaten zamanla şey yapar. Mesela mutfağa da hızlı hızlı her şeyi koyduk ve düzenim hiç hoşuma gitmiyor ve bunları da daha değiştireceğim. Öyle arkadaşlar yani. Şey arkadaşlar, ne Abstellraum'un Türkçesini bilmiyorum şu an. Savaşa verdim. Normalde oraya mutfak bütün eşyalarımı, bakın nasıl seviniyor, bir dakika. <laughs> Bütün mutfak eşyalarımı aslında oraya koyabilirdim. Ama yine kıyamadım. Yine. Dedim tamam dedim ama bakalım ikinci çocuk da odanın kapısından geçecek mi bile onu bile bilmiyoruz. Yani.